Üçüncü esas Fail muktedirdir. Evet nasıl haşr muktezisi şüphesiz mevcuttur. Haşrı yapacak zat da nihayet derecede muktedirdir. Onun kudretinde noksan yoktur. En büyük ve en küçük şeyler ona nispeten biridirler. Bir baharı halk etmek bir şek kadar kolaydır. Evet bir kadir ki şu alem bütün güneşleri, yıldızları, avalimi, zerratı, cevahiri nihayetsiz lisanlarla onun azametine ve kudretine şahadet eder. Hiçbir vehim ve vesvesenin hakkı var mıdır ki haşri cismaniyi o kudretten istibad etsin? Evet, bir müşahede bir Kadir Zülcelal şu alem içinde her asırda birer yeni ve muntazam dünyayı halk eden, hatta her senede birer yeni seyyar muntazam kainatı icat eden, hatta her günde birer yeni muntazam alem yapan, daima şu semavat ve arz yüzünde ve birbiri arkasında geçici dünyaları, kainatları kemal hikmetle halk eden, değiştiren ve asırlar ve seneler belki günler adedince muntazam alemleri zaman ipini asan ve onun azameti kudretini gösteren ve yüz bin çeşit haşrin nakışlarıyla tezyin ettiği koca bahar çiçeğini küre arzın başına bir tek çiçek gibi takan ve onunla kemal hikmetini, cemal sanatını izhar eden bir zat nasıl kıyameti getirecek, nasıl bu dünyayı ahiretle değiştirecek denilir mi?'' şu kadir-i kemali kudretini ve hiçbir şey ona ağır gelmediğini ve en büyük şey, en küçük şey gibi onun kudretine ağır gelmediğini ve hadsiz efrat bir tek fert gibi o kudrete kolay geldiğini şu ayet-i kerime ilan ediyor. مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ اِلَّا كَنَفْسِ وَاهِدَهِ Şu ayetin hakikatını 10. sözün hatimesinde icmalen ve nokta risalesinde ve 20. mektupta izahen beyan etmişiz. Şu makam münasebetiyle üç mesele suretinde bir parça izah ederiz. İşte kudreti ilahiye zatiyedir. Öyleyse acz tahallül edemez. Hem melekutiyet eşyaya taluk eder. Öyleyse mevani tedahül edemez. Hem nisbeti kanunidir. Öyleyse cüz külle müsavi gelir ve cüz'i külli hükmüne geçer. İşte şu üç meseleyi ispat edeceğiz. Birinci mesele, kudret-i ezeliye, zat-ı akdesi ilahiyenin lazime-i zaruri zatiyesidir. Yani biz zarure zatın lazimesidir. Hiçbir cihet infikakı olamaz. Öyleyse kudretin zıddı olan az o kudreti istilzam eden zata bilbedahe arız olamaz. Çünkü o halde cem zıddin lazım gelir. Madem az zata arız olamaz, bilbedahe o zatın lazım olan kudrete tahallül edemez. Madem az kudretin içine giremez, bilbedahe o kudreti zatiyede meratip olamaz. Çünkü her şeyin vücut meratibi o şeyin zıtlarının tedahülü iledir. Mesela hararetteki meratip burudetin tahavülü iledir. Hüsündeki derecat kubhun tedahülü iledir. Ve hakeza kıyaset. Fakat mümkünatta hakiki ve tabi lüzumu zati olmadığından mümkünatta zıtlar birbirine girebilmiş. Mertebeler tevellüd ederek ihtilafat ile tegayyurat âlem neşet etmiştir. Madem ki kudret-i ezeliyede meratip olamaz, öyleyse makturat dahi biz zarure kudrete nispeti bir olur. En büyük, en küçüğe müsavi ve zerreler yıldızlara emsal olur. Bütün haşr beşer bir tek nefsin ihyası gibi, bir baharın icadı, bir tek çiçeğin sunu gibi o kudrete kolay gelir. Eğer esbabı isnat edilse, o vakit bir tek çiçek bir bahar kadar ağır olur.'' Şu sözün ikinci makamının dördüncü Allahu Ekber mertebesinin ahir fıkrasının haşiyesinde hem 22. sözde hem 20. mektupta ve Zeylinde ispat edilmiş ki, hilkat eşya vahide hede verilse bütün eşya bir şey gibi kolay olur. Eğer esbaba verilse bir şey bütün eşya kadar külfetli ağır olur. İkinci mesele ki kudret melekûtiyet eşyaya taluk eder. Evet, kainatın ayna gibi iki yüzü var. Biri mülk ciheti ki aynanın renkli yüzüne bakar. Diğeri melekutiyet ciheti ki aynanın parlak yüzüne bakar. Mülk ciheti ise zıtların cevelengahıdır. Güzel çirkin, hayır şer, küçük büyük, ağır kolay gibi emirlerin mahalli vücududur. İşte şunun içindir ki Sani Zülcelal esbab-ı zahiriyeyi tasarrufatı kudretine perde etmiştir. Ta dest kudret zahir akla göre hasis ve nalayık emirlerle bizzat mübaşereti görünmesin. Çünkü azamet ve izzet öyle ister. Fakat o vesayet ve esbaba hakiki tesir vermemiştir. Çünkü vahdet-i ehadiyet öyle ister. Melekutiyet ciheti ise her şeyde parlaktır, temizdir. teşahhusatın renkleri, müzahrafatları ona karışmaz. O cihet, vasıtasız kendi halıkına müteveccihtir. Onda tereddü ve esbab teselsülü ilel yoktur. Ona illiyet, maluliyet giremez. Eğrisi büyürüsü yoktur. Maniler müdahale edemezler. Zerre, şemse kardeş olur. Elhasıl, o kudret hem basittir, hem namütenahidir, hem zatidir. Mahalli taluku kudretse, hem vasıtasız, hem lekesiz, hem isyansızdır. Öyleyse o kudretin dairesinde büyük küçüğe karşı tekebbürü yok. Cemaat ferte karşı rüçhanı olamaz. Kül, cüze nispeten kudrete karşı fazla nazlanamaz. Üçüncü mesele ki kudretin nispeti kanunidir. Yani çoğu aza, Büyü küçüğe bir bakar. Şu meseleyi gamızayı birkaç temsille zihne takrib edeceğiz. İşte kainatta şeffafiyet, mukabele, muvazene, intizam, tecerrüt, itaat birer emirdir ki çoğu aza, Büyü küçüğe müsavi kılar. Birinci temsil şeffafiyet sırrını gösterir. Mesela Şemsin feyzi tecellisi olan timsali ve aksi, denizin yüzünde ve denizin her bir katresinde aynı hüviyeti gösterir. Eğer küreyi arz perdesiz güneşe karşı muhtelif cam parçalarından mürekkep olsa, şemsin aksi her bir parçada ve bütün zemin yüzünde müzahametsiz, tecezzisiz, tenakussuz bir olur. Eğer faraza şems faile muhtar olsaydı ve feyzi ziyasını, timsal aksini iradesiyle verseydi, bütün zemin yüzüne verdiği feyzi bir zerreye verdiği feyizden daha ağır olamazdı. İkinci temsil, mukabele sırrıdır. Mesela zihayat fertlerden yani insanlardan terekküp eden bir dari azimenin noktayı merkeziyesindeki ferdin elinde bir mum ve daire-i muhitteki fertlerin ellerinde de birer ayna farz edilse noktayı merkeziyenin muhit aynelerine verdiği feyiz ve cilve-i aks müzahemetsiz, tecessisiz, tenakkussuz nispeti biridir. Üçüncü temsil müvazene sırrıdır. Mesela hakiki ve hassas ve çok büyük bir mizan bulunsa iki gözünde iki güneş veya iki yıldız veya iki dağ veya iki yumurta veya iki zerre herhangisi bulunursa bulunsun sarf olunacak aynı kuvvetle o hassas azim terazinin bir gözü göğe biri zemine inebilir. Dördüncü temsil intizam sırrıdır. Mesela en azim bir gemi en küçük bir oyuncak gibi çevrilebilir. Beşinci temsil, tecerrüt sırrıdır. Mesela teşahhusattan mücerret bir mahiyet, bütün cüz'iyatına en küçüğünden en büyüğüne tenakus etmeden, tecezzi etmeden bir bakar girer. Teşahhusat-ı zahiriye cihetindeki hususiyetler müdahale edip şaşırtmaz. O mahiyeti mücerredenin nazarını tağyir etmez. Mesela iğne gibi bir balık balina balığı gibi o mahiyeti mücerredeye maliktir. Bir mikrop, bir gergedan gibi mahiyeti hayvaniyeyi taşıyor. Altıncı temsil, itaat sırrını gösterir. Mesela bir kumandan, arş emriyle bir neferi tahrik ettiği gibi, aynı emirle bir orduyu tahrik eder. Şu temsili itaat sırrının hakikati şudur ki, kainatta bir tecrübe her şeyin bir noktayı kemali vardır. O şeyin o noktaya bir meyli vardır. Muzaaf meyil ihtiyaç olur.'' Muzaf ihtiyaç iştiyak olur. Muzaf iştiyak incizab olur. Ve incizab, iştiyak, ihtiyaç, meyil Cenab-ı Hakk'ın evamiri tekviniyesinin mahiyet eşya tarafından birer habbe ve nüveyi imtisalidirler. Mümkünat mahiyetlerinin mutlak kemali mutlak vücuttur. Hususi kemali istidatlarını kuvveden fiile çıkaran ona mahsus bir vücuttur. İşte bütün kainatın kün emrine itaati, bir tek nefer hükmünde olan bir zerrenin itaati gibidir. İrade-i ezeliyeden gelen kün emri ezelisine, mümkünatın itaati ve imtisalinde, yine iradenin tecellisi olan meyil ve ihtiyaç ve şevk ve incizap, birden beraber mündemiştir. Latif su, nazik bir meyille incimat emrini aldığı vakit, demiri parçalaması, itaat sırrının kuvvetini gösterir. Şu altı temsil hem nakıs, hem mütenahi, hem zaif, hem tesir hakikisi yok olan mümkünat kuvvetinde ve fiilinde bilmüşade görünse, elbette hem gayr-mütenahi, hem ezeli, hem ebedi, hem bütün kainatı Adem-i Sırf'tan icat eden ve bütün ukulü hayrette bırakan, hem asar azametiyle tecelli eden kudret ezeliye nispeten şüphesiz her şey müsavidir. Hiçbir şey ona ağır gelmez, gaflet olunmaya. Şu altı sırrın küçük mizanlarıyla o kudret tartılmaz ve münasebete giremez. Yalnız fehme takrib ve istibadı izale için zikredilir. Üçüncü esasın netice ve hülasası, madem kudret ezeliye gayr mütenahidir, hem zat-ı akdese lazımı zaruriyedir, hem her şeyin lekesiz, perdesiz melekutiyet ciheti ona müteveccihtir, hem ona mukabildir, hem tesavi tarafeinden ibaret olan imkan itibariyle muvazenettedir hem şeriat-ı kübra olan nizam-ı fıtrata ve kavanin i adetullah'a mutidir. Hem manilerden ve ayrı ayrı hususiyetlerden melekutiyet ciheti mücerret ve safidir. Elbette en büyük şey en küçük şey gibi o kudrete ziyade nazlanmaz, mukavemet etmez. Öyleyse haşirde bütün zevil ervahın ihyası bir sineğin baharda ihyasından daha ziyade kudret ağır olmaz. Öyleyse Ma خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ اِلَّا كَنَفْسِ وَاهِدَ Ferman-ı mübalasızdır. Doğrudur, haktır. Öyle ise müddamız olan fail muktedirdir. O cihette hiçbir mani yoktur, kat'i bir surette tahakkuk etti.